Emekliyi geçip de geri dönenleri de geri dönenler de yazıyoruz. Yani nereli olduğu işte.
Köpekler.
Hayır, E H L'de. E H L'de müdür yardımcısı var orada, Mustafa Yetim. Onun e, köpekleri meşhurdur. Tamam biliyorum, evet. İl Milli Eğitim'e. Hı hı, tamam. Teşekkür ederim, sağ olun.
Soluna diye koydular.
O küçük nergizler oluyor hocam ama kışın da dışarıda oluyor.
Şunu, şu aslında şu da kendini göstermiyor. O da saksılık.
He, geçiyorsun.
Yani biraz
Alo.
zemini beyaza çevireyim mi?
Heh, aynen hocam.
Proje yirmi beş günde tamamlandı.
Evet, yani biz de burayı bir haftada yaptık.
Hmm, bir haftada.
Eski cıvatalardan kalemlik gibi.
Vay.
Yok, çeker de şey yapamayacak. Eskisi.
Yerleştiriyoruz.
Ha şunu.
Aynen aynen. Bujilerin askılık yeri olarak düşünebiliriz.
Asılıyor mu hocam bir şey?
Asarız.
Aynen.
Da.
Çekim. Mesela hocam kütüphane.
Sıfır atık.
Ha, sıfır pardon.
Sıfır atık. Sıfır atık. Bu kütüphanemizi yapmakta e, çıkış amacımız okulumuzdaki öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin geri dönüşüm kültürünü, eski malzemelerin, hurdaya ayrılmış malzemelerin yeniden e, kullanıma kazandırmak amacıyla yapmış olduğumuz bir e, faaliyettir. Aynı anda Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerindeki yürütülen bu proje ile e, ülkemizde hiçbir okulda e, kütüphanesiz okul kalmasın projesiyle birleştirerek biz de Geri dönüşümden, sıfır atıktan bir kütüphane oluşturmayı e, düşündük. Okulumuzda, e, atölyelerimizde kullanmadığımız atıl pozisyondaki ürünlerimizi e, bir araya toplayıp bu konuyla alakalı olarak müdür yardımcılarımız ve alan şeflerimizle bir toplantı yaparak bunların içerisine paydaş olarak öğrencilerimizi de ilgili öğrencilerimizi de katarak bu sıfır atık projesine e, bağlı olarak biz bunlardan neler yapabilirizin düşüncesini, beyin fırtınasını başlattık. Varilleri, urdalıktan bulmuş olduğumuz varilleri keserek e, kitaplık yapalım dedik. Bunun arkasından e, paletler vardı. Bu paletleri e, keserek oturma gruplarını oluşturmak, masaları oluşturmak. Ondan sonra motor bölümüne gittiğimizde motor bölümündeki parçalardan işte orada hurdaya atılmış olan malzemelerden sehpalar yapmak, saatler tasarımlarını yapmak, kitap rafları yapmak, hurdaya ayrılmış olan e, araçların, koltukların kollarından e, şey yapmak, askılık yapmak, raf yapmak. E, burada daha önceki yıllarda kullanılan oturma gruplarını, e, tasarımlarını değiştirerek bunlardan yeni e, bir kitap okuma setlerinin oluşturulması. Hurdaya ayrılan öğrenci masalarının ayaklarından konferans salonlarına kullanılmak üzere e, portatif masalarının ayaklarını yapmak, e, aksesuar malzemesi olarak kullanmak üzere biz e, okulumuzda, hurdalığımızda olan ya da atölyelerimizde atıl durumdaki olan parçaları toplayıp bir biz bunları makine kimyaya göndermek yerine okulumuzdaki öğrencilerin kitap okurken hem sıfır atık projesini e, daha bilinçli bir şekilde yaygınlaştırmak üzere bu kullanmış olduğumuz materyallerle oluşturduğumuz kütüphanede öğrencilerimiz gelip burada çalışmalarını yapmakta ve bu e, malzemelerin, yani bütün e, atık dediğimiz malzemelerin hemen çöpe atılarak kullanılmayacak bir halde değil de biz bundan neler yapabiliriz? Öğrencilerimizin hem tasarımlarını, hem el becerilerini, hem beyin fırtınası yaparak bu öğrencilerimiz de e, burada yeni bir geri dönüşümün canlandırılması üzere yapmış olduğumuz bir e, projedir. Öğrencilerimize bu konuda geri dönüşüm bilincimizi de oluşturduk. E, diğer devlet kurumlarından ve diğer okullardan hurdaya ayrılan malzemeleri biz okulumuzda öğrencilerimizle birlikte bunları yeniden temrinlik malzeme olarak, yani öğrencilerimizin bir işi öğrenmesiyle alakalı olarak bunları kullanmaktayız ve okulumuz bu yönüyle Eskişehir'de merkez bir pozisyondadır. Burada diğer okullardan gelen malzemelerden biz buralarda değişikli tasarımlar yaparak diğer okullarımızın ihtiyacı olan, eğer kütüphane ihtiyaçları varsa kütüphane, E, başka ihtiyaçları da varsa biz bu konuda onlara geri dönüşüm malzemelerini eba etmeden, hurdaya göndermeden biz onlara masa olarak, sıra olarak, kütüphane olarak, raf olarak e, geri döndürebiliriz. Ekonomiye tekrar kazandırmış oluruz.
Yaklaşık olarak bir on gün içerisinde de şu anda otuz beş tane e, projemiz tamamlandı. Kütüphanemizde şu anda kullanıma sunduk. Şu anda halihazırda devam eden on bir tane daha projemiz var. E, onları da buraya gene aynı şekilde eklemek ve monte etmek istiyoruz. E, tüm bölümlerimizin bize katmış olduğu güçle beraber e, bizler de bu kütüphaneyi öğrencilerimize bu sıfır atık bilincini e, katması amacıyla çok çok önemsiyoruz. Öğrencilerimizin çok hoşuna gitti. Yani çok çok ilgilerini çekti. E, çok farklı şeyler olduğunu gördüler. Yani en basit e, hiç kullanılmayan, köyde, köşede kalmış olan e, hurdalıktaki bir malzemenin buna dönüşebilir olduğunu gördüler. Ufuklarına mutlaka bir şeyler kattığına ben inanıyorum. Ee, öğrencilerimize farklı bakış açıları sunmuş oldu. Öğrencilerimiz de bu işin içerisinde olduğu için onlara da güzel bir pratik olmuş oldu manayla.